Söz ve nişanlılık döneminde nikah kıyılır mı? Kıyılmaz. Daha geçen hafta birisi, bir kadın bana salonda sohbetim vardı, sordu. Hocam dedi, biz dedi işte nişanlıyken nikah kıydık dedi. Şimdi dedi ailelerimiz anlaşamadı, ayrılıyoruz dedi. Adam nikahı vermiyor dedi. E niye kıydın? Ne bileyim dedi, parka gidiyoruz, bahçeye gidiyoruz, işte sinemaya gidiyoruz. E onun için kıydıydık. Nikah oyuncak mı ya? Nikah oyuncak mı? Nikahı kıydıktan sonra kız babasının evinde kocasından izinsiz kalamaz. Sen nişanlılıkta babanın evinde yaşıyorsun. Çünkü daha düğün olmadı. Niye nikah kıyıyorsun? Nikah kıydın, babanın evinde değil kocanın evinde olacaksın. Ama o kocam değil ki, biz numaradan nikah kıydık. Öyleyse öyle o zaman bedelini ödeyeceksin. O adamdan nikahı vermesi için yalvaracaksın. Adamın da eline koz geçmiş, verir mi? E kız başkasıyla nikahlansa nikah olmaz o. Başkasıyla nikahlanamaz bu nikah bozulmadan. Değerli kardeşlerim, sakın ha sakın, özellikle kız çocukları mağdur olur bu durumda. Özellikle hanımlar mağdur olur. Sakın ha sakın nişanlılık döneminde söz kesildi diye dini nikah diye bir şey kıymayın. Düğününüze iki gün kala, üç gün kala davetiyeler basıldı, Allah'ın izniyle bir engel yok. Öyle düğün tarihi yaklaşınca tamam nikahını kıy, ona bir şey demem. Ama öbür türlü riski büyük, hiç tavsiye edilmez. Evlilik öncesi flört, parka gitmek, sinemaya gitmek caiz midir? Hayır, günahtır. Müslüman kız, Müslüman erkek ya bu evlilik olmazsa parkta beni başka erkekle gören bir adam benimle niye nikahlanır? Hocam ne var bunda? Arkadaşız. Hayır, İslam din, eğer Allah'ın dinine inanmışsan bu dinin kurallarını Allah koyar. O kuralları Hazreti Muhammed açıklar. Peygamber Efendimiz bunun doğru olmadığını, Müslüman erkeğin Müslüman kadınla yalnız başına, aa, yanında biri varken teyzenin kızını da al, nişanlınla çarşıya git, olur, konuş. İşte evlendiğiniz zaman ne planlayacaksınız, birbirinizi daha yakından tanıyın. Ama o baş başa olmaz. Çünkü orada üçüncüsü şeytan olur, fitne olur. Diyor ki evlilik dışı çocuğum oldu diyor. D N A testi yaptık diyor, babası öbür adammış diyor. Ya ne kadar geniş mezhepleri var. Hiç mi rahatsız olmuyor insan ya? D N A testiyle babası belli olacak diyor. Ya o kadın nasıl bir vicdan sahibi?
Değerli Müslümanlar, e, özel hayat ama helali haramı bil, istediğin gibi yaşa. Hayat senin. Kimse senin elinden zorla tutmayacak. Ama İslam'ı da bileceksin. Dinimizi bileceksin. Müslüman bir kadın Müslüman olmayan bir erkekle evlenirse o nikah caiz değildir. O ömür boyu nikahsız yaşamış sayılır.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.